Çağırma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kafa topu videosuyla beraberiz. Ayakkabı aldım arkadaşlar. Şu vardı. Şunu aldım. Benim ayakkabım değişik Beyazıt. Satalım mı acaba ben bu? Tamam, kullanmayalım. Ben bu ürünü istemiyorum. Bunu kullan. Şuradan kullana basalım. Evet. Ve bunu sat. Hayır. Yarısını satmam. Evet arkadaşlar, ben hemen Beyazıt'ın yanına gideyim. Beyazıt gönderiyorum. Tamam mı? Beyazıt kapat. Beyazıt.
Evet arkadaşlar çıldırdım neyse.
Ne? <laughs> Tövbe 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 tövbe.
Ay Agari'ye girdim pardon.
Tövbe.
Evet arkadaşlar. Lan hepsi paralı. Hiçbir hiç bok olamıyor.
Hadi. Biz küfür etme.
Bir şeyler alma sen de, ben alamıyorum oğlum.
Tamam, az önce de ben alamıyordum, sen aldın.
Hiçbir şey alamadım.
Aldın ya oğlum. Evet arkadaşlar, ilk golü biz attık. Ya! Paslaşalım mı? Beyazıt. Pasla...
Tamam dur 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 dur. Git.
Bak paslaşacağız.
Ben de sana bir tane gol atayım. Dur.
Hayır hayır, gol atma, ben kazanayım.
Dur seni patlatayım. Duruyor.
Atma.
Atmıyor.
Hadi gel pas at.
Dur bir tane daha.
Düz vuruşa bas Beyazıt. Ben de sana attım. Atamıyorum.
<laughs> Dur lan gol değil bu. Al kanki.
Yetti lan artık.
Vur kanki.
Niye kendime vurdum lan?
Al kanki kafalı. Al kanki.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum iki tane gol atayım dur. Eşitlik olsun. Bakalım eşitlik. Ya vurma Burak ya.
<laughs>
Hiç komik değil ama çıkıyorum ben onu.
At at. Hadi at.
Yok ya, iki kere bir daha var.
Bana ne?
Arkadaşlar paslaşmıyor.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Dur bir kere daha.
Bana ne? Bana ne?
Ya Burak.
<laughs> Hadi at at. Lan hayır. Ha sen yaşıyormuşsun. Hadi oğlum. Ha gittim ben de. Aa, gitmemişsin.
Oğlum sen abi bir tane daha. Ya Burak dur, bir tane daha gol atacağım.
At. O olmadı, gördün, atamadın.
Ya şunu bayağı bir dakikaya ayarla. Eve döndüm ben. Ayarla ne kadar çok yapabiliyorsan. Bir nasıl paslaşıyormuşuz gösterelim.
Ama hiç gol atmayacağız.
Aynen. Ya bırak hadi. Bas bas Burak, utanma.
Utanmıyorum. Benim sesim kız da benim sesim duyulmuyor. Hadi.
What the hell?
Bak biz görürsün şimdi.
Bir şey alamıyorum zaten.
Ben de alamıyorum. Param yok.
Ben almadım hiçbir şey. Sen aldın mı?
<coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim ayakkabım var. Fakirsin sen. Gol atma, gol atma.
Ay pardon ya. Dur.
Bir de üstüme özellikle salmış.
Dur. Ha, tamam. Ha. Top gelsin.
Üstüme özellikle salmışsın az önce.
Dur hadi hadi.
Hadi.
Oh. <laughs>
Bir kafa atarsam görürsün.
Oğlum vurma da kaleye ya.
Kaleye vurmuyorum ki oğlum. Kalenin üstü orası.
Kanki. Heh. Dur ben uzaklaşayım. Dur girmesin.
Girmesin. Seni <laughs> dövüyor. Gol girdi lan.
Dur ben atayım bir kere.
At.
Bakalım eşit bitirince kaç oluyor. Ya kurtarma Burak.
<laughs>
Küserim bak, çıkarım oyundan.
Hayır olmaz.
Tamam dur seni çatlatayım. Bak iki vuruşta çatlattım. Ya atma.
<laughs> Oğlum ne yapabilirim?
Oynamıyorum seninle Burak bile.
E, çıktın mı?
Evet.
Ya Beyazıt.
Başka oyuna bile girdim ben. Burak adamca oynayacaksan geliyorum.
Hadi at.
Ya doğru düzgün. Ya bırak bir git ya.
Ya, ya oğlum ben olduğum yerde duruyorum.
Oynanmaz seninle.
Bana vurdurup gol atıyorsun.
Gol atmaya çalışıyorum. Çık oradan anla ya.
Ya oğlum nasıl çıkayım? Olduğum yerde duruyordum ben ki bana çarptırıp gol atıyorsun.
Videoda mısın?
Evet.
Allah cezanı vermesin.
Atacağım hatta bu videoyu.
At.
Hani videonun başlığı da sattı. Al beni dondurmuşken hazır atsana.
Ya bir izin versen bir tane daha gol atmama.
Al.
Ya Burak ya. Bir git ya.
Oğlum kendine gol attı.
Gerçekten oynamıyorum bundan sonra seninle ya.
<laughs> Ya oğlum hayır ya. Oğlum gir gir. Gir gir tamam hadi gir. Gir gir hadi.
Ya dur.
Ben vallahi olduğum yerde duruyorum.
Heh. Lan bir gol daha atmışsın. Bırak.
Ha tamam. Hadi gel paslaşalım.
Dur. Aa! Bırak bir gol daha atacağım.
At hadi. Daha yüz otuz yedi saniye var. Kafa. Ben sana kafa attım gördün.
Ya oğlum ittirme ya.
At bana gol at. Zıpladım. Al. Dur ben kendime atacağım lan. Ah!
Ya dur bir.
Lan sana giriyor. Golünü kurtardım. Daha doğrusu gol atmadım. İstesem gol oluyordu ha. Hadi. Hadi şimdi şey yapıyoruz. Paslaşıyoruz. Al.
Yavaş vur.
Oğlum öyle bırakınca şey oluyor. Dur buz aldım. Bekle bir dakika.
Dur bir, bir zıpladım.
İyi oğlum. <laughs>
<laughs> Bir tutana kadar eğleniyorsan.
Ya oğlum sen de kalene git.
<laughs>
Ya sen de kalene git. <laughs>
Ya bırak.
Ya oğlum kalene gitmezsen öyle olur. Hadi kendime gol atıyorum. Oğlum kalene git. Kendi kalene git.
Dur dayak. Dur dayak. Dur sana dayak atayım.
Kendine gol attın. <laughs> Aa! Aa, seni döveceğim ben. Topu falan bıraktım. Gel buraya. <laughs> Dışık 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 dışık.
Bir gol girdi.
Sesim gitti.
Dur bir gol atayım. Dur bir gol atayım.
Oo. Ne yapıyorsun sen?
Ha. Hadi göndereceğiz. Topu hadi bırak. Bırak orada kalsın olduğu yerde.
Hadi bırak sen topu.
Dur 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 dur. Şurada tutturalım. Yanda oynayalım.
O. Hadi ben kırıyorum.
Dayak istiyorum lan.
Seni istiyorum lan, kafa atarım sana.
<laughs> Arkadaşlar videonun ismi, videonun ismine karar verdim.
Tamam. Bırak sakın kapatma.
Evet, dövüşmece. Sen benden kafa... Ya hiç ne yapıyorsun? Öyle olursun.
Lütfen bırak.
Hadi gel dövüşelim biz.
Şu topu bırak.
Dövüşelim lan.
Kalsın şimdi. Top bir yere ayarla dur. İkimiz ayarlayalım.
Dur bırak sen bir. Dur aramıza alalım bir topu. Ha burası güzel. Bıraktım ben.
Gel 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 şimdi. <laughs>
Berabere kaldığımız için bize beraberlik şeyi verdi. Vurma topa. Yalnız galiba berabere bitmiyor. Topa vurma.
Vurma topu ayarla dur ya. Bırak ben ayarlamaya çalışıyorum sen ne yapıyorsun?
He tamam. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim.
Niye?
Oyun bitti.
Ben yendim neyse boşver.
Ben yendirttim seni. Ay arkadaşlar evet bu da güzel bir videoydu. Tek bir maç.
Ya başlat bitirme oğlum biraz daha.
Oğlum on dakika oldu. Atamıyorum sonra videoları. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinize bay bay.
İki dakika sonra bir tane daha video atıyoruz.
Ama iki dakikaya gelmeyecek yani.